Allah'ım, Allah'ım sen çok büyüksün. Çok yücesin. İyi ki varsın. İyi ki bizi umuttan, bizi de mutluluktan esirgemedin bunları bizi benden. Hayatımda ilk defa dua ettim belli oluyor galiba. <laughs> Bak kaç aydır hatta senedir falan ben diyordum ki bu iş bitti. Daha dün Dedeler Sofrası şeyinde gösterisinde birisi ayaküstü sordu abi geeklik falan. Ben de dedim ki geeklik bitti öldü falan dedim. Artık kalmadı dedim.
Geçti bunun modası. Tadı da yok.
Geçti bunun modası. Aynen hepsi artık bizi memnun etmek için yapılan aşırı popi şeyler. İşte 3-5 ne bileyim reel atılsın şey atılsın falan uğruna bilmem ne.
Çabucak da bitiyor zaten binge watching. Gidiyor, izliyoruz, geçiyor.
Yani
Bir daha konuşmuyoruz.
fakat yani şu anda çok güzel Last of Us. Çok nesi bu kadar güzel Deniz?
Bunu duyduğuma çok sevindim.
Niye?
Çünkü ben çok duygusalım ve önyargılıyım ve zaten bu hikayeyi izlemiştim 20 kere diye düşünüyordum.
Hı hı.
Yani hem oyunda gördük zaten birebir oyunu hem de işte bir sürü versiyonu var ya, Mandalorian'da aynı şeyi anlatıyor teknik olarak.
Anladım. Ha onu kastediyorsun. Anladım. Vallahi yani olay HBO'da mı bilmiyorum. Bak HBO hakikaten kaliteli dizileriyle şey yapan bir şey.
Evet, evet.
Yani olay açıp bakmadım bunun showrunner'ında falan mı ne bileyim ben. Olay Sony'de mi? Mesela bak.
Hı,
Mesela bu şey herhalde şunu tahmin ettim. Bu Nick Offerman'la öbür adamın bu bütün bu bölüm şeyi vardı ya işte öyküsü.
evet.
Bu oyunda not mu?
Bir küçücük bir şey bu öykü, evet. Yani şeyi Bill karakteri daha uzun gördüğümüz bir karakter oyunda.
He. Ne oluyor? Joel'la kız Joel yanına geldiğinde ölmüş olmuyor mu oyunda?
Onu biraz daha sonra konuşalım bence.
Anladım.
Hı hı, evet, yani oyundan spoiler.
Spoiler tarzı şeylere doğru gidiyoruz. Peki tamam.
Hani, evet.
Anladım. Oyunu şimdi bozma. Biraz sonra biraz bozacağız sizi uyardıktan sonra arkadaşlar. Yani şöyle yani bu hani nereden çıkıyor bu keramet?
Craig Mazin iyi bir senarist. Onu o konuda anlaşabiliriz ama tabii bütün HBO işleri ondan çıkmadı. Chernobyl'in senaristi bu.
He.
Yani direkt olarak onunla mı alakalı bilmiyorum ama bence şurayı iyi yakalamışlar. Şu an az önce de dediğim gibi biraz böyle şey çağındayız ya, bir anda bütün içerikleri veriyoruz. Netflix bunu yaptığında güzel göründü. Çünkü ilk içerikler biraz daha kaliteli ve yapılmamış işler olarak gelmişti.
Ya şeydik, hevesle atlıyorduk yani.
Evet, evet.
Daredevil'ı koymuşlar. 4 bölüm izlemeden kalkamıyordum zaten başında.
Yani hop birlikte. Yani ama o tabii içerik çoğalıp da şeyi nitelikleri biraz azalınca hepsini böyle peş peşe vermenin de bir esprisi kalmadı.
Hmm.
2 saat konuşup geçtiğimiz şeyler haline geldi. Şu an aslında Last of Us'ın oyunun da biraz keramet oydu. Ne yapıyorsun sen? Buna bir yatırım yapıyorsun. Bu iki taraftan da yapılıyor. Yaratıcı da buna bir yatırım yapıyor. Bunu tüketen kişi de buna bir yatırım yapıyor.
Tamam.
Ve bunu 3 saat içerisinde harcayıp bitirecek şekilde yaptığın zaman çok bir manası kalmıyor bence.
Olabilir. Ama bu senin söylediğin yani tek farkı hafta hafta yayınlamaları mı yani?
Bence büyük bir fark. Yani tek farkı mutlaka değil ama işte hafta hafta yayınlayınca biraz ona uygun süren de oluyor ya.
Anladım. Şimdi bak bu bölüm yani zaten işte Bill'le Frank'in öyküsü çok vardı. Öbürleri de birazcık vardı falan.
Evet, evet.
Hani Bill'le Frank'in öyküsü çok mu orijinaldi mesela?
Değildi, değildi.
Yo, değildi aslında. Yani muhakkak bu postapokaliptik maceralarda şey tipleri görüyorduk yani baş başa kalmış ve bir gene de hayat kuran filan ama ben yine de çok etkilendim ve ya etkilendiğim şeyler de şunlar açıkçası.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bir kere biraz ters köşe olmasına etkilendim. Yani ben mesela hani hep atıyorum başta girdi adam, bir arkasını dönecek tak kafasına vuracak filan, anladın mı?
Evet.
Piyano çalıyor mesela, hani bizim adamı Bill'i oturttu oraya. Orada Frank kafasına şamdanla vuracak mesela diye bekledim.
Biraz da öyle bir şey vardı böyle hafif geldiğinde hani çok neşeli olması gerekenden fazla ya açım diye zorluyor falan.
Aynen biraz üçkağıtçı gibi yani hani bir filan.
Tabii tabii. <chuckles>
Atıyorum mesela birlikte oldular. Onun üzerine bir kazık atacak filan diye bekledim.
Hmm.
Hep böyle beklentilerimle oynamayı başardı açıkçası. Yani çok hani bu iki karakteri severken, onları düşünürken buldum kendimi filan. Ha, bilmiyorum yani buna benzer şeyler görmedim değil. Ama nedense böyle çok güzel güzel işlemişler yani. Tam hani güzel güzelden daha detaylı ve şey bir <laughs> yorum yapamadığım için üzülüyorum ama bir Atilla Dorsay değilim.
<chuckles> Yani normalde böyle bölümler filler bölüm gibi düşünülür.
Evet, hayal kırıklığı yaratır yani.
Yani iki başrollerimiz vardı. Daha iki bölüm onları izledik.
Aynen.
Hadi biz bunları da. Ama işte temayı destekleyecek şekilde yapmışlar ya. Bak bir şeyi düşün. Bu iki karakterimiz var. Biri sevmeyi, biri güvenmeyi öğreniyor aslında Bill'le Frank arasındaki ilişkiyi düşününce. Bill kimseye Evet, ikisini de öğreniyorlar kesinlikle.
Bill ikisini de öğreniyor ya. Frank ne öğreniyor ki? Ha, okey.
Yani Bill kimseye güvenmeyen falan bir insan. Zaten belli ki biraz da ne diyeyim artık hani kötü bir şey söylemek istemiyorum.
Manyak manyak. Yok yani şu anki toplumda bu tarz insanları çok radikal ve şey olarak görüyoruz.
Paranoyak yani.
Bunlar deli.
Evet, evet, kesinlikle.
Haklarında belgeseller falan var.
Ama bak mesela onu da çok kötü kötü anlatmamış. Oraya sonra geliriz belki.
Yok ama bir dakika, orada şöyle bir şey var. Şimdi zaten bak dizide bu adam normalde bu tarz insanlar manyak deriz.
Evet,
Ama şu gerçekleşse gerçekten bu yani bir felaket olsa falan bu tarz beklentisi olan hayatını buna göre hazırlamış insanlar bir anda dahi olarak anılacak.
tabii. Evet, evet.
Dizide de hakikaten sonrasına yani günümüze geldiğinde Ellie "This guy was a genius" falan diyor. Yani hani o çok ironik ve komik aslında yani.
Evet. Toparlamış her şeyi. Kitaplar raflarını gösteriyordu ya silahla ilgili 35 bin tane kitap var orada.
Tabii.
Yani temaya uyum sağlaması bence o hikayeyi güzelleştirdi bizim için. Çünkü Joel'la Ellie arasında da biraz öyle bir ilişki var. Biri ya onlar da birbirine güvenmeyi ve sevmeyi öğrenecekler.
Çok doğru. Tabii ki. Zaten sonunda Bill'in Joel'a bıraktığı mektupta ki yakınlıkları o böyle hatta neredeyse biraz orada ben hani bölümün en şey bulduğum yeri orasıydı.
Evet, evet, evet.
Yani göze parmak artık anladık hani şimdi bu da kıza koruyucu olsun falan falan.
Hı hı hı.
Ama yani çok ben etkilendim ya. Böyle şeyle de alakası var bu arada elbette. Bütün bu işte politik doğruculuk koyalım, işte farklı minority'lerin <laughs> diyelim temsil edildiği öyküler olsun bilmem ne.
Hı hı.
Hani bunu bir süreç yani. Başta bir yadırgadık, başta bir enteresan bir şeydi.
Evet.
Şimdi biraz alışmaya başladık hakikaten. Ve daha az böyle enteresan bir şeymiş gibi geliyor. Ama yine de çok güzel işlemeye başarmışlar bence. Yani böyle hani hem cesur işlemişler hem de işte konunun temasından, bağlamından bilmemden sapmamış.
Evet.
Yani böyle uyduruyorum, bunu böyle düşünmek zorunda değiliz ama hani durup dururken böyle bu bir dakika şimdi bu işte eşcinseller draması mı anlatıyor filan da dedirten bir şey değil işte iki insan.
Yok. Yani bunu söyleyen bence yalan söylüyordur net bir şekilde. Yani evet artık gerçekten çünkü hani böyle bir ufak bir aman bu da böyleydi diye gelmedi ya bu bize.
Kötü niyetlidir artık bence de.
Bölüm başından sonuna bir aşk hikayesi anlattı bir taraftan da.
Evet.
Bu aşk hikayesinin çok farklı cepheleri de vardı. İşte güven bunlardan bir tanesi ya da şey bunlardan bir tanesi yaşlanmak, anlaşmak, paylaşmak bunların hepsi cepheleri ama bütün bir bölüm aslında bir ilişkinin başından sonuna kadar gittiği yeri bütün aşamalarıyla bize anlattı.
Hmm. Üf. Evet.
Vardığı noktada biraz hatta yani tek eleştirebilecek şey belki ikisinin birden intihar etmesi. Hani romantik buldu ya onu.
İntiharı destekliyor. Anladın mı? <laughs>
Ama hani o da biraz abartı yani zaten nasıl bir dünyada yaşıyor bu insan?
Aynen yani ben de mesela ya evet bak şu güzel bir şey. Şu bir işte bence bizim bilim kurgu falan gibi şeyleri sevmemizdeki en büyük şeylerden biri. Hakikaten adam onu dediği zaman yani işte ben de seninle ölüyorum falan bunu öğrendiğimiz zaman öbürü şöyle tepki de verebilir.
Hı hı.
Ya manyak mısın? Saçmalama, senin yaşaman lazım bilmem ne. Ama ne ki zaten hayat?
Diyemiyorum zaten onu ve yalnız başına kalacak ve yaşlı artık hani kendini de çok savunabilecek bir durumda değil.
Evet. Evet. Savunamayacak. Zaten hayatta kalmak bir şey yani işte iş yani işte yok yemek üretiyor, yok elektrik su üretiyor, cart curt.
Hı hı.
Yani böyle hani bu değişen koşullarda biz onları görmesek bile o sonuçta 20 yıllık hayatlarını hemen 40 dakikada anlatmış oldular filan.
Evet, evet.
Ama evet yani öyle bir gerçek var.
Ama çok çok temel taşlarını seçmişler ya. Yani kavga ettiklerini de gördük, bizim karakterlerimize tanışmalarını da gördük.
Tabii tabii.
İşte yavaş yavaş birbirlerini anlamalarını da gördük. Birinin yaralandığını, onun destek olduğunu, öbürünün daha büyük bir sakatlık geçiren. Bütün bunları bu kadar sürede gösterebilmek de böyle tempoyu çok aksatmadan güzel bir şey. Yani o araya mesela şeyi sıkıştırmayı başarabilmişler.
Bayağı bayağı ustacaydı.
Çilek sahnesini.
Evet.
Yani normalde evet.
Ki çok klişe aslında düşünsene yani böyle aa işte felaket oldu. Atıyorum Firefly'da bile var hani o da böyle hafif postapokaliptik şey var. Çilek çıkarıyor kız da Allah'ım bunlar çok kıymetli diyorlar. Bir tane böyle orgazm olarak yiyor falan. Yani bunları gördüm aslında kaç kere ama
Evet. Ama bak aması işte orada şey var bak. Bu dünyada bir zombi ısırığından korkma şey var.
bütünlük.
Zombi demeyeceğim artık onlara bu arada. Çünkü önceki bölümün yok yani önceki bölümün sonunda gördük ki gayet bilinçli ve aslında onlar da yaşamak istiyor.
Mantar birey. <laughs>
Aslında bu bölümde birazcık onu gördük de.
Yani
Uuu, sence öyle mi?
bence öyle. Ben empati duyuyorum yani.
Sence o şeyin Anna Torvu falan öpüyor falan. Nereden, hangi sahneden diyorsun yaşamak istiyor?
Yani bu bölümde de mesela Ellie'nin gördüğü, yani acı çekiyor aslında, şey değil, beyni ölmüş ve kesinlikle düşünmeyen, kesinlikle sadece şiddete meyilli değiller. Önceki bölümün sonunda Tess savaşmadı onlarla ya da onlara bir zarar vermeye çalışmadı. Onlar da Tess'e saldırmadılar.
Ama o şey gibi zaten. Yani bu zaten şu an insan değil bunlar, bir çeşit bitki gibi. Yani şey yayılmaya çalışıyor.
Evet ama işte şey bir...
Atıyorum.
Heh,
Şöyle yani Tess'e saldırmadı dediğin, Tess zaten direnmediği için ama ona hani bulaştı falan.
evet evet evet.
Onun sonuçta özül haklarına da saygı duymadık ya, anladın mı?
Çoğalmak istiyor. Hayır hayır. Zaten öyle bir boyuttan bahsediyorum. Ama bak bunu mesela zombi dediğinde elinde böyle bir vahşi bir sürü kalıyor ya.
Ya işte zombi biraz şey gibi ama ya ben her zaman zombi zaten öyle ahlak şeyinin dışında yani böyle bir hani böcek gibi bir şey yani yapamıyorsun bir şey, tehlikeli falan.
Bu öyle değil. Ya bana biraz daha böyle doğal bir varlık ve bir nevi bir hayvan gibi gözükmeye başladılar, öyle söyleyeyim. Yırtıcı olabilir ama yani onun bir varlığı var ve doğanın içerisinde aslında o benim için bu şeyi dünyayı daha şey bir yere çekti.
Anladım. Anladım. Anladım, anladım. Yani ben orada pek değilim yani biraz o şey sahnesi Ellie'nin işte hani böyle bir hırslandı ya böyle öldüreceğim falan falan.
Mücadele bir yerine çekti. Evet evet.
O böyle daha Ellie'nin psikolojik gelişimiyle ilgili bir şey ama öykünün bizi işte bu mantar bireylere de acıyalım gibi bir yere taşıyacağından mesela şüpheliyim.
Kesinlikle öyle.
Bilmiyorum Last of Us oyunda var mı böyle bir kafa falan.
Ama acımak ekstra bir şey olur. Ben sadece hani bir empati ya bir doğal varlık olarak onları hani ağaç gibi görüyorum onu. Bak yaratık olarak değil, ağaç olarak görüyorum.
Tamam, kesinlikle ağaç gibi ama ağaç da hani işte ne bileyim devrildiği zaman üstüne sana zarar veriyor falan.
Tabii ki verebilir.
O bir şey.
Sadece işte burada bir zombi ısırığı tehlikesi var ve sürekli insanlar o olmasa bile görüyoruz ki bölümün başında o bebeği öldürmüşler.
Hı.
İşte hasta olmasan bile kampta yer yoksa seni askerler yani insan insanı öldürüyor. Şu an çok farklı değil dünyamızdan ama bir de üzerine şey olmuş işte kıyamet kopmuş, gıdaya ulaşamıyorsun.
Doğru. Aa, nereden çıkmış?
Her şey çok beter bir durumda. Şimdi bunlar üzülmek için iyi sebepler.
Hı hı.
Yani başından sonuna kadar bunlara oturup üzülebiliriz. Ama işte bu bölüm bir de şuna üzüldük ya yani. Bütün bir hayatı böyle bir dünyada yaşayıp hani ölümden daha çok korkacak şeyler de vardı bu bölümün içerisinde. Yani bir canavarın gelip seni ısırmasından daha çok korkabiliyorsun. Bütün bir hayatı birlikte yaşasan bile korkabiliyorsun ya. Ondan da bir hüzün duyabiliyorsun.
Olabilir yani bilmiyorum. Hani tam tam henüz adını koyamıyorum neyden etkilendiğimi ama gerçekten bayağı güçlüydü ya.
Evet.
Nasıl oldu bilmiyorum.
O şey mesela Bill'in söylediği o çiçek sahnesi, şey çilek sahnesinde mesela hepsi evet doğru bin kere izlediğimiz şey ama Bill gibi bir insanın yani o kadar paranoyak, o kadar şey bir insan. Hele ki paranoya doğru çıkmışken.
Sert kendine duvarlar örmüş. Hatta gerçekten kelimenin tam anlamıyla duvarlar örmüş bir insanın.
Evet. Ve hani o şunu söyleyince herhangi bir romantik komediden daha güçlü bir hale geliyor bu. Seninle tanışana kadar korkmuyordum.
Ki korkuyordu. Korkuyordu ve hazırlanıyordu. Üzerine üzerine gidiyordu yani.
Yo, yo düşünsene yani yok gerçekten o adam yani o adam tipi diye hatta genelleme yapasım geliyor ama o benim geri zekalı şey ilkel maymun beynim. Yani zaten korkmuyor yani. Mesela bak adam şey yapıyor ya işte gitti santralden işte gaz edindi.
Evet.
Yok işte ağaç kesti. Hani tarım yapmaya becer. Yani ben mesela hani şeyde kalsam zaten hazır değilim, o ayrı konu.
Evet.
Ama aklım ucundan bile geçmez yani enerji nasıl elde edeceğim?
Hı hı.
İşte yani hani bir motor göreceğim, o ne boka yarayacak, akü mü bu falan. <laughs> Yani kafam basmıyor. Mesela böyle bir mentalitede bir insan işte sebebi birçok şey olabilir. Travması da olabilir. Doğuştan gelen bir yalnız kalma isteği de olabilir.
Hı hı.
Hayatta kendine duvarlar örmüş. Kimseyi içeri almıyor. Zaten herkes ölünce bir memnun oldum falan gibi bir şey yazıyordu ya mektubunda falan.
<laughs> Evet.
Ama sonra işte hayatına bir çeşit zorla, o da şey bir zorla. Yani adam orada hani o piyano çalınca falan bir çeşit ısrar etmiş gibi oldu ya.
Evet.
Yoksa basıp gidecekti belki.
Evet.
O ufacık zorlamayla hayatına hani birisini almış oldu. Ve o bir trajediye dönüşmedi çok şükür. Yani bu kadar boktan bir koşullara rağmen hani sürekli vurulunca öleceğini düşündük, şey olunca öleceğini düşündük falan.
Hı hı. Evet.
Yok, yaşlandılar, yaşlandılar. Kanser oldu bilmem ne. Bu yani biz de hani zombi savaşı falan izlemiyor muyduk, anladın mı?
Hayır işte izlemiyorduk yani.
Gerçekten bu içimdeki deniz falan gibi bir filme nereden dönüştü durup dururken yani çok enteresan.
Bence bunu alıp böyle yani çok çok uzun metrajlı olmayan bir film olabilirmiş bu bölüm kendi başına yani. Yani şeyleri Joel'la Ellie'yi figüranlar olarak sayarsan bir de Tess'i de gördük.
Evet, o da hoş bir sürpriz oldu.
Mektupta Tess sahnesi gelince işte 3-4 kere ben çok kötü oldum yani <laughs> izlerken. Toparlayarak konuşmaya çalışıyorum. Yani o aradaki dinamik bence çok iyiydi ve hani hayatta kalıyorlar da nasıl kalıyorlar? Bir hayatı yaşadık yani bir bölümde. Ya, iyisiyle kötüsüyle bir hayatı yaşadık ve bu şeyi de etkiliyordu.
Evet.
Bizim kahramanlarımızı da etkiliyordu ya.
Evet.
Onların hani hem temasal olarak ikisinin arasında geçecek olan şeyleri etkiliyordu. Hem işte Joel'ın verdiği kararı işte etkileyecek bilmem ne.
Ya işte orada gene böyle kelimeleri dökünce klişe olduğunu görüyorum ama izlerken öyle hissetmedim. Yani hayatta kalmakla hayatı yaşamak arasında fark var filan. İşte bizim Pedro Pascal'ın yani Joel da kızını kaybetti.
Hı hı.
Şimdi Tess'i kaybetti falan. O yüzden hani işte sıçarım bu hayata gibi bir psikolojide tabii. O da bir çeşit duvarlar ören bir psikolojide şu an falan. Hani buna benzer bir ufacık şeyle, mektupla bilmem neyle biraz daha iyi peki gibi bir duyguya yönelmesi. Yani bunlar hani böyle bak kağıda dökünce işte aa evet diyorum yani bunlar bildiğim şeyler falan ama güzel anlatmış.
Belli ki. Güzel anlatmışlar. <laughs> Güzel anlatılınca.
Şey de hoşuma gidiyor bu arada. Biraz hadi gel başka bir yere gidelim. Sonra biraz diziyle oyunu kıyaslarız. Şimdi ben Fallout falan çok severim. Hep Fallout'la kıyaslıyorum bunu ister istemez tabii.
Ama Fallout'ta şöyle bir geri zekalılık vardır. Mesela Fallout 3 yanlış hatırlamıyorsam 200 yıl sonra geçiyor, tamam mı, felaket olduktan sonra. Ve hala şöyle görev oluyor mesela. Git bir tane süpermarkete bak, işte orada kaynak kalmış mı? Ulan 200 yıla ne kalmış olabilir gerçekten ya? Hani çürümüştür, yağmalanmıştır bilmem ne filan.
Yani çok fazla insan varsa bir de yani bir kişi iki kişiden bahsedeyim. Burada ben biraz ona takılacak gibi oldum ama ondan sonra dedim ki herkes toplama kampına götürdüler zaten. Yani tek merak ettiğim nokta şu oldu. Devlet işte o Fedra dedikleri şey niye alıp onları götürmemiş bir yere diye düşündüm sadece.
Ha. Yok ben ona takılmadım. Ben şeye takılıyorum. Yani işte bir dükkana girdiler. Burada hiçbir şey yoktur filan dedi. Bir tane kız işte tampon mampon buldu ya.
Evet, evet, evet.
Ya o daha yani Fallout'la kıyasladığım zaman mantıklı bir postapokaliptik dünya inşası şu an görüyorum.
Ha, evet.
Ve hoşuma gidiyor açıkçası. Hani çok daha işte atıyorum herif silahını oraya zulaladı. Çünkü zaten onun kurşunu bulmak çok zor falan dedi.
Evet, evet.
Ha.
Bıraktı onu ve pistol aldı. Buna çok sevinçliyim oyun oynayan bir insan olarak. Özür dilerim. Arada böyle oluyor yani.
Yok yani ben hani şeyi de seviyorum şu anda. Atıyorum şu tarz tutarlı şeyler hoşuma gidiyor. Mesela kız arabaya binmemiş doğru düzgün. Heyecanlanıyor işte kemer bağlamayı bilmiyor falan. Ama mesela uzay gemisi gibi diyor. Bir an diyorum ki bir dakika diyorum. Kız uzay gemisi nereden bilsin?
Sen uzay gemisini nereden biliyorsun?
Ama hayır canım işte bunlara DVD falan izlettirdiler büyük ihtimal.
E tabii.
Film milim gördü kız. Binmedi sadece.
Şeyi buldu işte Mortal Kombat şeyini buldu falan.
Evet.
Yani onu da görmemiş belli ki ama işte bir yerlerden tanıyor. Bu arada şey diyalogları da vardı. Hani uçağa binmemiş uçak şeyi buluyorlardı ya enkazı.
Evet.
Orada da güzel şeyler vardı işte. Sen binmişsin ama şanslısın diyor. Diyor ki onlar da binmişti yani. Çok böyle iki tarafını gösterdi ya. Yani bu bölüm komple bütün işin iki tarafını gösterdi diye düşünüyorum.
Evet ve şeyi de ben yedim bir açıklama olarak. Nasıl yayıldığını filan.
Hı.
O da işte atıyorum Walking Dead'te filan biraz üstü açık bırakılan ve hani hep şey soru işaretlerini, bunu daha önceki bölümlerde söylemiştim. İşte hani ulan koca infrastructure'lar, ordugahlar bilmem ne nasıl düştü bir anda filan.
Evet.
İşte böyle yani bir anda nüfusun çok büyük çoğunluğunu. Hatta açıp bakmadım ama ilk bölümde bir waffle yapma muhabbeti vardı değil mi?
Evet, o teyze bir de kurabiye de var. Kurabiye ikram ediyor. Aa, çikolatalı değilse yemem falan diyordu.
Aynen. Hatta işte şey yok muydu? Kızıyla baba arasında bir doğum günü bugün. Sana waffle, doğum günü waffle'ı. Ay yapmadım filan falan.
<laughs> Evet. Evet.
Yani ha.
Pasta alacaktı, almadı.
İşte yani böyle bir
Tesadüfler silsilesi sonucu hayatta kaldılar.
yok bir de onlar hani şeymiş işte gizli gizli öykü parçacıklarıymış meğersem o an alelade izlediğimiz.
<laughs> O şeydeki sahne zaten Nine'yi gördük ya, o bayağı bir korkunç. Bu yani bu şey açısından iyi dolduruyorlar bence oyundaki boşlukları falan. Oyunda da tahıl kaynaklı olduğu düşünülüyordu yanlış hatırlamıyorsam da.
Hı hı.
Böyle bulaşma şekli, aradaki o iletişim ağı, yani o kadar saldırgan olmamaları falan Böyle açıklamalarda geldikçe işte Patient Zero kimdi diye soruyor mesela şey önceki bölümde.
Hmm.
Bunları böyle yavaş yavaş açıkladıkları zaman çok daha şey bir zemine oturuyor. Hani olabilir gibi de görünüyor insana.
Evet, yani işte bu gene bilim kurgu yani. Bu böyle hani fantazi işte ay post apokaliptik ne olur acaba falan değil de hakikaten oraya seni mantıklı bir şekilde taşıyan bir şey. O maymun göndermesini de anlayacak kadar yaşlı mısın sen Deniz? Maymun şeylerin yılların filmi çok da mimi cartı curtu vardır.
Hı.
Dustin Hoffman'ın Outbreak diye film vardı. En meşhur, en klasik pandemi filmlerinden bir tanesi. Orada Patient Zero bir maymundu mesela. <laughs>
He. Ha, hatırlar gibiyim ama yani çok net bilmiyorum.
Evet, böyle bir bu dizinin senaristlerinin de benim yaşlarında olduğunu zaten Mortal Kombat göndermesi de olsun işte yok bu dediklerim falan.
Bir korku şeyi de var ya bunun. Öyle bir tarafı da var.
Korku türüyle bir bağı var tabii, her zaman biraz var gergin sahneler.
Yani sadece bir aksiyon değil de ya aksiyonu bırakıp o korku tarafına odaklanmışlar gibi hissediyorum. Özellikle hani o şeylerin tasarımı.
Bence o da değil. Bence yani bu dizinin hani şeyi diyecek olursan daha çok işte hayatta kalma gibi şu an ana temamız. Yani çünkü aksiyon desen var. Biraz hani küçük çocukları memnun etmek için <laughs> koymamışlar değil.
Evet. Ay şeyleri gördük. Bak Raiders'lar gelecek dedi.
Evet.
Bir de böyle bir grup olduğunu bize bir tanıtmış oldular. Ben arada böyle not düşeyim.
Evet. Adı geçmişti onun ama yani hani bu tarz tipler olur falan denmişti. Bir gözümüzle görmüş olduk.
Ama hani gördük yani bayağı silahlı geliyorlar falan.
Evet.
Adamın savunma sistemler bayağı iyi çalışıyormuş. Orada onu gördük. Önce yakıyor sonra elektriğe atıyor yani.
Evet. Sadece o bir ormanlık alan ya. Yani tavşanlar bilmem neler de onun şeylerini, bu bir tuzaklarını sürekli aktif etmeyecek mi aslında yani?
Ediyordur muhtemelen ama kamera kurmuş ya.
Bunlar da yiyordur.
Bakıyor ya kameradan böyle ne oldu diye.
<laughs> Doğru.
Son olarak bir de oyuna geçmeden önce şeyi de söylemek istiyorum. Gene çok son zaten arabaya bindiler ya, o oyunun meşhur sahnesi de hatta Logan filminde de vardı da ikisini yan yana koyup da öyle şey yapıyorlardı falan.
Hmm.
Birebir aynı sahne. O sahneyi yaşadık bölümün sonunda. Çok farklı bir şekilde yaşadık. Bir onu söylemek istiyorum. Bir de o bölümün sonunda şöyle bir pencereyi gösterdi ya. Perde yatak odasının şeyini.
Ha, bunları anladım. Hı.
O da işte yani herkes aynı şeyi düşünmüştür diye düşünüyorum. Last of Us'ın giriş ekranı var.
Hmm.
O yani aynı pencere tabii ki değil. Set kurmuşlar da oraya çok iyi bir şey olmuş, dokunuş olmuş bence.
Hmm. PC'de var mı ya Last of Us?
Birinci oyun geldi.
Ha, alıp oynasam mı acaba?
Gelmiş olması lazım. Ben PlayStation'da oynadım. Yeni gelmiş olması lazım hatta geçen.
Tamam, şimdi şöyle arkadaşlar, oyundan spoiler yemek istemiyorsanız birazcık oyundan ne oluyor, oyundan ne farkı var falan tarzı bir sorum var sana.
Evet.
Ne farkı var şu ana kadar?
İleriye yönelik hiçbir şey söylemeyeceğim.
Tamam.
Gene de dikkatle yaklaşıp şu açıdan bence konuşmamız gerekiyordu. Neydi ne oldu kısmında şöyle bir şey söylemek istiyorum sana. Daha sert bir hikaye bekledin ya.
Sen bundan.
Ha, ihanetler bir şeyler.
Biri birine ihanet edecek falan.
Evet. Walking Dead'de görüp durduğumuz gibi.
Tam olarak öyle değil ama oyunda böyleydi. Yani oyunda Bill'i biz görüyorduk.
Evet.
Frank diye bir partneri vardı onun.
Evet.
Ve Frank kendini asmıştı.
Ay canım be.
Bir gün çıkmıştı böyle yani tabii bu çok küçük bir not dediğin olay o. Paranoyasından bunun sıkılıp bizim bu bölümde de gördüğümüz gibi işte sen kimseyi hayatına almıyorsun, yani bıktım böyle yaşam mı olur diye.
Hı hı. Hmm. Hmm.
Bir gün böyle çıkıyor, arabayı da alıp gidiyor.
Çok enteresan bir değişiklik bu ya bu.
Heh.
Hı?
Alıp gidiyor onu, orada ısırılıyor ve geri dönmeyip intihar ediyor.
Ha.
İntihar ederken bir de not bırakıyor ama diyor ki seninle bir gün daha yaşamaktansa buradan çekip giderim.
Ama ısırıldı diye olmuş herhalde.
Sen zaten buralara gelip beni bile bulamazsın.
Ha.
Yani o kadar korkaksın ki diyor.
Aa, enteresan.
Hani sen hiç buralara gelemezsin sen korkundan.
Trajik. Evet.
Şimdi böyle bir şey yaşanıyor oyunda. Bill karakterini çok daha fazla görüyoruz. Frank'i hiç görmüyoruz. Onun bir cesedini sadece.
Biz yani Joel'la Ellie işte macerası yaşanırken Bill hayatta oluyor oyunda yani.
Evet. Bill hayatta. Bill'in yanına gidiyorlar.
He.
Bill hayatta orada ve Ellie'yle de çok böyle atışıyorlar. Yani Ellie tam bir asi ergen kızcağız.
Evet, evet.
Bu da zaten çocukları asi.
Redneck gibi böyle, evet.
Aynen öyle bir tip. Yani kuşak çatışması da var.
Ay, çok enteresan bir değişiklik ya bu. Yani peki sence ne bu değişiklik?
Atışmalar falan da var.
Yani sebebi ne veya sen bu değişiklikten ne bileyim ne çıkarıyorsun yani?
Yani ben şöyle düşündüm. Bu bölümü ben açtığımda Bill ve Frank'i göreceğim için çok sert olacağını düşündüm.
Hı hı.
Bu olayları biz göreceğiz diye düşündüm.
Evet. Evet.
Ve fakat şu an diyorum ki bu haliyle izlemek beni daha fazla üzdü. Daha fazla hüzünlendirdi.
<laughs>
Yani o çünkü o versiyonunda yani herkes ölüyor ya bu şeyde.
Ya şöyle, evet, o hani itiraf edelim. O aslında biraz daha gerçekçi sanki. Biraz daha sert, biraz daha Game of Thrones vari böyle yani.
Evet, çok daha
Hani böyle bir, çünkü düşünsene yani iki insan baş başa 20 yıl bir yerde zaten birbirini boğazlarsın yani.
Evet, kesinlikle.
Hani böyle. Yani bu hiç kolay değil sapıtmamak, işte intihara falan sürüklenmemek. Bunlarınki bu felaket işte okyanusunda bir hani mutluluk adası gibi olabilecek bir şey gibi yaşadılar ve o 20 yıl yaşadılar ve beraber intihar ettiler.
Evet. Ve bir olay, yani bir hayat nasıl yaşanır? Yani
Gerçekten gerçekten aslında bir peri masalı gibiydi bu şey içerisinde, yani bu hani felaketler zinciri içerisinde.
ve insanların bir şekilde işte o bak gene aynı yere geliyorum. Bence tema biraz oraya doğru evriliyor. Ben bu bölüme kadar şey diyordum, ikinci sezonu asla izlemeyeceğim diyordum.
Niye yani? Hani sarmıyor seni anlamında mı?
Ya işte ha, hayır olanlar ya olacaklar bilmem ne.
Ha, dayanamayacaksın.
Dayanamıyorum. Ya izlemeyeceğim ben onu, istemiyorum, reddediyorum diyordum. Şu an pek öyle demiyorum.
Vallahi yok ya, şu bak şu.
Biraz daha net bir temelde gidiyorlar ve bence işte o şeyi çok güzel bir şekilde ya o denge var ya, yani o hayat nasıl yaşanır, nasıl yaşanmaz, nasıl sevilir, nasıl sevmez, nasıl bilmem ne ne olur zıttıyla ve tam onun ortasında şeyi yapmayı başarabiliyorlar.
Aha, aha. Ya evet, bir de bak, bir de yani ben şu an bu değişikliğe çok takıldım, affedersin.
Hı hı.
Bunun sebebi biraz şu, mesela birçok uyarlamada bu tarz değişiklikler öyküyü hızlıca bağlamak için yapılıyor aslında.
Hı hı.
Yani 4-5 karakteri bir karaktere indirgiyorlar. Atıyorum Yüzüklerin Efendisi falan hani bir uzun yolculuğu alıp bir minik yolculuğa şey yapıyorlar, küçültüyorlar da hani filmde işleyebil falan. Şimdi bu öyle bir şey değil.
Tabii o küçücük bir şeyi alıp hatta şöyle notu da Joel bulup götürdüğünde bile bak bu not da bırakmış sana sen buralara gelmezsin diye.
Hı hı.
Yırtıp atıyordu hani üzülüyordu tabii bir iki cümle tam o kadar detay hatırlamıyorum ama hani geçip gidiyordu ondan sonra.
Hı hı. Ya bu ya uyduruyorum hani Bill karakterini uzun ya burada Bill ya tam dediğin gibi de işlenebilirdi. Yalnız Bill'le buluşurlardı.
Hı hı.
Çekip giderlerdi. Bill'i gene görmezdik filan.
Evet. Evet.
Hani gene vakit süre olarak şov istediğini elde ederdi falan.
Hı hı. Evet kesinlikle.
Ama bunlar o trajik öyküyü alıp araya bir mutluluk parçacığı olarak adapte etmişler.
Ki hatta bak aynı öykü iki şekilde nasıl anlatılabilir?
Bu çok enteresan bir farklılık.
Ben onu görmüş oldum ve bu beni çok mutlu etti yani.
Ya bunu acaba hakikaten öfkelenmiş olan insanların duygularını dinlemek isterim ama yani sırf hani niye aynısını yapmıyorsunuz diye değil de ya bilmiyorum çünkü çok da farklı bir yandan. Gerçekten çok farklı yani anlattığımız şeyler.
Yani Druckmann'ın tweet'i vardı.
Sanki bilmiyorum.
Onu gördün mü bilmiyorum. Bu bölüm mutlu bir bölümdü. Niye ağlıyorsunuz ki falan <laughs> diye böyle bir şey yazmış yani. Ay. Belki o da gönderme mi yapıyor bilmiyorum da artık. Herkes genel olarak üzülerek kalktı. Aslında dediğin gibi peri masal anlatıyordu ama çok üzülerek kalkmadı bu bölümün şeyin başından.
Evet. Belki de duygular kötü şeyler değildir. <laughs> Sizce öyle mi arkadaşlar? Hı? <laughs> Bence güzel bölümdü.
Evet bence de. Özellikle o sonda çalan şarkıyı artık her duyduğumda ağlayacağım. Bundan eminim yani.
Sonunda dediğin şey şarkısı, sözü.
Linda'nın.
Anladım.
Linda'nın.
Ben birçok farklı filmde sık sık kullanılan Max Richter'in On the Nature of Daylight şarkısını dinleyerek ağladım sabah.
Ya o da var da işte o piyanoda çaldılar sonra o ya Ellie ile Joel da
Ha, bu aynı şarkı olduğunu anlamamıştım piyanodakine.
ya bu Ellie ile Joel da çok Bill ve Frank gibi gitti ya <coughs> yani o arabaya binip hani o beni çok vurdu yani.
Anladım. Tamam, geçti geçti.
İşte geçecek.
Git evde şey izle. Ne bileyim. Bir şey izleme. Başka bir şey yok izleyecek. Bence öyle. Hadi görüşürüz haftaya.